Herkese merhaba. Sinan Aydın'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig 2021-2022 Ahmet Çalık sezonunda Altay ve GZT Giresunspor karşı karşıya geldi. Altay malumunuz Cuma akşamı Gaziantep Futbol Kulübü'nün Kayserispor'dan 1 puan alması sonucunda küme düşmüştü. Ama matematiksel olarak lige bu hafta veda etseler de psikolojik olarak birkaç hafta öncesinden takımın küme düştüğünü belirtmek istiyorum. Ben Medipol Başakşehir Öznur Kablo Yeni Malatyaspor maçının ardından son 4 sıradaki takımın küme düştüğünü ve artık oradan kolay kolay kurtulamayacaklarını söylemiştim. Bunu sanırım 4-5 hafta önce söylemiştim. Sonuç değişmedi. Altay lige veda eden takımlardan biri oldu. Lige veda edecek bir kadrosu var mı? Küme düşmeyi hak eden bir kadrosu var mı derseniz sezon başında hayır. Ama son haftalar özelinde konuşacak olursak son 4-5 haftadır çok iyi kadroları olduğunu düşünmüyorum. Hatta Malatyaspor'dan sonra ligin en kötü ikinci, üçüncü kadrosundan biri olabilir Altay takımının kadrosu. Oyun istikrarı da yok. Ama her şeye rağmen ortaya çıkan sonuç bu. Evet, mücadele ediyor takım. Ama sadece mücadele etmek yetmiyor. Yetmedi işte, küme düştünüz. Sonuç olarak bu sezon en önemli faktörün Altay'ın veda etmesindeki en temel sebebin 4 farklı teknik direktörle çalışması olarak değerlendiriyorum, görüyorum. Mustafa Denizli, Mert Nobre, Serkan Özbalta derken şimdi de Sinan Kaloğlu. 4 farklı teknik direktör. Futbolcunun yerine koysanız da kendinizi bir. 4 farklı isim. Sürekli teknik direktör değişiyor takımda. Yöneticiyi veya futbolcuyu komple değiştiremeyeceğinize göre teknik direktör gönderiyorsunuz. Mustafa Denizli hamlesinin, gönderilme hamlesinin yerinde olduğunu düşünsem de Serkan Özbalta için aynı şeyi söyleyemem. Çünkü Serkan Hoca ile beraber biraz toparlanmıştı Altay takımı. Biraz rayına girmeye başlamıştı işler. Ama sonra yine bir teknik direktör değişikliği. Gerçi Serkan Özbalta da bu baskıyı kaldıramadı. Onu da söyleyelim. Sadece burada Altay yönetimini suçlamak çok doğru ve mantıklı gelmiyor bana. GZT Giresunspor'sa ligde kalmayı malumunuz geçen hafta seyircisi önünde Adana Demirspor karşısında aldığı 2-0'lık galibiyetle garantilemişti. Bu maç ve bundan sonra kalan iki maça da prestij olarak çıkacaklar. Ligi bitirmek istedikleri en iyi yerde bitirme hedefindeler. Buradan 1-0 öne geçmelerine rağmen 1 puan almayı başarabildiler. Ama her şeye rağmen GZT Giresunspor sene başında ligde kalması çok olasılıklardan biri olmayan takımlardan biriydi. Oldu. Bunu başardılar. Artık hedef bir sonraki sezon oluşturulacak iyi bir kadro. Tabii devre arasında transfer tahtası kapalıydı bu takımın. Önce o transfer tahtasını açacaklar. Ardından iyi bir oluşumla beraber yeni sezona başlayacaklar. Umarım Hakan Keleş'le yine bir sonraki sezonun startını verir GZT Giresunspor. Çünkü Hakan Hoca'da çok iyi bir futbol mantalitesi var. Ben onun futbol mantalitesine güveniyorum. Beni dedi dersiniz, eğer Giresunspor seneye de Hakan Keleş'le başlarsa biraz daha farklı bir takım seyrederiz düşüncesindeyim. Peki golleri hatırlatalım şöyle bir. Ceza sahasına orta. Muhammed kafayı vurdu. Kaleci Cihan topu kurtardı. Flavio'nun önüne düştü. Kale sahasına çevirdi. Umut son dokunuşu yaptı. Cihan'ın müdahalesi VAR'dan içeride olarak belirlendi ve GZT Giresunspor bu golle 1-0 öne geçti. 60. dakikada korner paslaşılarak kullanıldı. Cebrail ortayı yaptı ve Kapel kafayı vurdu. Maça eşitliği getirdi. Bir de 71. dakika Perez'den hata, Poco topu aldı. Kapel'in önüne gönderdi. Kapel Onurcan'la karşı karşıya kaldı. Ancak genç file bekçisi bu pozisyonda başarılıydı. Onun dışında maçın ikinci yarısı özelinde değerlendirirsek Altay'ın biraz daha üstün oynadığını ve rakip kalede daha fazla görünen takım olduğunu söyleyelim ve tamamlayalım. GZT Giresunspor 45'e yükseltirken puanını, Altay ise 35 puanla Süper Lig'de 36. haftayı tamamlamış oldu. Derbi heyecanı var şimdi. Hemen hatırlatayım. Beşiktaş-Fenerbahçe maçının hemen ardından yine burada o karşılaşmayı yorumlamak, pozisyonlarını değerlendirmek adına tekrar yayında olacağım. Görüşmek üzere. Hepinize sevgiler. Hoşçakalın.